Merhaba, şimdi de size Erken Matematik Yeteneği Testi Tema 3'ü tanıtacağım. Tema 3'ün şöyle güzel bir hikayesi var. Öncelikle bu hikayeden bahsetmek istiyorum size. Doktora tezime başladığımda doktora tez konumu matematik üzerine belirlemiştim. Okul öncesinde matematik üzerine çalışmaya karar vermiştim. Ve bu kararımla bir ölçek bulup ve bu ölçeği çocuklara uygulama süreciyle ilgili doktora tezimde görüşürken Tema 2 ile tanışmıştım. Daha sonra Tema 2 ile yaptığım ilgili araştırmalar sonucunda Tema 3 diye yenilendiğini ve Tema 3 olarak da Türkiye'ye getirilip geçerlilik güvenlik çalışması yapılması gerektiğini öğrendikten sonra Tema 3'te olan hikayem başlamış durumdadır. Arkasından Tema 3'ün eğitimini alma ve arkasından da Tema 3'ü doktora tezimde geçerlilik güvenlik çalışmasını yaptıktan sonra 2006 itibariyle Türkiye'de sadece benim tarafından eğitimi verilen bir süreç başlatılmıştır. Şimdi temanın şöyle bir özelliği bulunmaktadır. 3-8 yaş grubundaki çocuklara uygulanmaktadır Tema 3 ve içerisinde 72 madde bulunmakta. Ancak çocuğun kronolojik yaşı hesaplandıktan sonra belli maddelerden başlanarak çocuğa ölçek uygulanmaktadır. Bu ölçeğin eğitimini aldığınız takdirde öncelikle çocukların matematik becerilerini ne durumda olduğunu takip edip sınıfınızda her bir maddede özellikle çocukların ne durumda olduğunu analiz ettiğiniz bir hazır bulunuşluk çalışmasının arkasından etkinliklerinize dağıtabilme şansına sahip oluyorsunuz. Ayrıca her bir madde sizi sınıfınızda 3-8 yaş grubu için ne tür etkinlikler hazırlayabileceğinizle ilgili de geliştirme boyutunda, yani sayı ve işlemler noktasında sınıfınızda yapacağınız çalışmalar noktasında size fikir verebiliyor. Bunun ötesinde ölçeğin özellikle araştırmacılar için bir yönü var. Zaten şimdiye kadar verdiğim eğitimlerde de ya rehber öğretmenler çocukların matematik becerilerini takip etmek için aldılar ya da işte araştırmacılar tezlerinde, doktora tezlerinde, yüksek lisans tezlerinde kullanmak için bu ölçeği uygulama eğitimini almaya çalışıyorlar ama eğitimin özellikle en kritik noktası bizim çocukların takibi noktasında karşımıza çıkıyor. Şimdi tema 3 şöyle gösterecek olursak ölçeğin içerisindeki bütün maddelerin dediğim gibi eğitimini aldıktan sonra size yansıması çocukların özellikle matematik becerilerini takip noktasında karşınıza çıkacak. Ben şimdi size bir tane örnek vermek istiyorum. Örneğimiz şöyle. Çocuklarla ölçek uygulama sürecinde yapıyoruz bunu. Adı saklama oyunu ve bu bir tane örneği. Çocukların kendi önünüze bir tane kart alıyorsunuz. Üzerine İki tane marka koyuyorsunuz ya da işte bu birim küpleri, birimleri koyuyorsunuz. Daha sonra çocuğun önünde kapatıyorsunuz bunu. Sonra bu kartı çocuğun önüne veriyorsunuz ve diyorsunuz ki sen de benim gibi yap. Bu örneklerden sadece bir tanesi ve buna benzer içerisinde her bir yaş grubuna yönelik maddeler, soru maddeleri bulunmaktadır. Ölçeğin şöyle bir yönü de bulunmaktadır. Tüm dünyada uygulanan ölçeklerden bir tanesidir TEMA 3 ve bu eğitimi Türkiye'de sadece benden alabilirsiniz. Çünkü sadece geçer kümesi çalışmasını ben yaptığım için uzun yıllardan beri eğitimi ben gerçekleştirmekteyim. Ve aldığınız eğitimle de hem okullarda hem de günlük yaşantınızda çocukların matematik becerilerini çok yakın bir şekilde takip edebilirsiniz.